Merhaba arkadaşlar, ben Sedat Simavi Endüstri Meslek Lisesi İnşaat Teknolojisi Bölüm Öğretmenlerinden Bilgin Kanal. A A kesitimizi yapıyorduk. Kaldığımız yerden devam edelim. Kodlarımızı verdik en son. Vermeye başladık daha doğrusu. Evet, kod işaretimizi oluşturduyduk. Şimdi üzerine yazımızı yazalım. Yazımız için giriyorum. Draw text, single line text'ten yazıyorum veya burada önceden yazmış olduğum yazılardan, yazı yüksekliği on beş olanlardan tabii ki. Çünkü bu, bu on beştir. Bunun yazı yüksekliği yirmidir. Bunun ise yirmi beştir. Hangisini alacağımız da önemlidir. Bunun yazı yüksekliği de on beş olması gerekiyor. O yüzden on beş olanlardan bir tanesini copy ile alıyorum. Mesela bunu aldık, getirdik. F sekizi de açtım. Buraya koyduk. Şimdi bunu çift tıklayıp burası toprak kodu olduğu için eksi artı sıfır nokta sıfır sıfır yazmamız gerekiyor. Eksi artıyı yazmanın bir kısa yolu var arkadaşlar. Alt tuşuna basıyoruz ve basılı tutup klavyeden yüz yetmiş yedi yazıp kaldırıyoruz. Evet, yüz yetmiş yedi sanırım değildi. Hemen bir düzeltme yapalım. yüz yetmiş yedi yerine başka bir, e, sayıydı. Onu hemen düzeltiyoruz. Bakalım. Not almıştım ben bunu. Ona hemen bakıyorum ve düzeltiyorum. Bunu not almazsak arkadaşlar unutuyoruz zaman içerisinde. Evet, ben alt yüz, e, alt yüz yetmiş yedi dedim ama alt yüz yetmiş yedi değildi. Alt sıfır nokta yüz yetmiş yedi arkadaşlar. Evet, alt tuşuna basılı tutup klavyeden sıfır yüz yetmiş yedi yazıp parmağımızı alt tuşundan kaldırıyoruz. Daha sonra sıfır nokta sıfır sıfır yazıp enter'e basıyoruz. Evet, toprak kodumuzu oluşturduk. Geliyoruz. Her farklı yüksekliğe bir tane kod vermemiz gerekiyor. Bunu copy ile alıyoruz. Buradan ucundan tutup getiriyoruz. Bir tane buraya, bir tane daha Buraya koyduk. Bir tane de parapet duvarımızın üzerine koyuyoruz. Şimdi burada buraya koydum, altlı üstü aynı hizada olsun diye şu hat üzerine yerleştirdim ama bu tabi bunun içinde olmaz. Yazıyla iç içe girdiği için bunu ne yapıyorum? Move'la buradan alıp tabii ki bunu da, çünkü aynı hizada olması önemli. Altlı üstlü görünüm açısından bunu böyle ikisini birlikte alıp bu tarafa doğru kaydırdım. Tabii burada bunun çizgisi kaldı. Bunu da alıp getiriyorum. Buraya koyuyorum. Evet, şimdi gelelim. Bunları da e, düzeltelim. Çift tıklayıp yazıyoruz. Şimdi bakalım. üç basamağımız var. Her bir basamağımızın yüksekliği on beş santim. on beş, otuz, kırk beş oluyor burası. Çift tıkladık. Artı, tabii yukarıya doğru çıktığımız için artık artı oluyor bu. Artı metre olarak da yazdığımız için sıfır nokta kırk beş olarak yazıyoruz. Geldim buradakine. Bizim kat yüksekliğimiz buradan buraya üç yüz ondur. kırk beş santimde bunu eklediğimiz zaman üç yüz elli beş oluyor burası. Çift tıkladık yine. Yazıyoruz. Artı üç nokta elli beş metre olarak yazdığımız için üç nokta elli beş. Parapet duvarımızın yüksekliği yirmi santim. Dolayısıyla burası üç elli beş ise yirmi eklediğimiz zaman buraya, burası da üç yetmiş beş oluyor. Artı üç nokta yetmiş beş. Evet, kodlarımızı da yazdık. Tümünü bitirdik. Başka eksik bir şeyimiz var mı diye bakıyorum. Evet, akslarımızı da koymamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bunu copy ile şu A B aksını alıyorum, aşağıya kaydırıyorum, getiriyorum.
Buraya koyuyorum. Şimdi bunları tamamen siliyorum. Artık işim bitti bununla. Tamamen sildim. Ve extend ile de şu aks çizgilerimi aşağıya kadar uzatacağım. Evet, buraya kadar uzatıyorum. Bağlantı kirişimin en son çizgisine kadar bunları extend ile uzatıyorum. Evet. Akslarımızı da yerleştirdik yerine. Şimdi tabii ki A B aksının arasının ölçüsünü de vermemiz gerekiyor. Bunun için de ölçü layer'ımı alıyorum. Line ile ölçü vereceğim yere bir yardımcı çizgi atıyorum. Ve geliyorum linear ile burayla burayı seçip tekrar burayı tıkladığım zaman A B aksı arasının mesafesini, ölçüsünü vermiş oldum. Şimdi geliyorum. İlk başta çizmiş olduğum yardımcı çizgimi siliyorum. Bakalım arkadaşlar başka bir şey var mı? Evet, burada bir karşıda bir görünüş, penceremizin görünüşü vardı. Onu çizmeyi unutmuşuz. Hemen onu yapalım. Ölçelim buradan. Mesafemiz yüz kırkmış. Penceremizin kendisine kadar yüz elli. Hemen bunu atalım. Offset'e girdik. yüz kırk dedik. Duvar kenarından yüz kırk. Daha sonra pencere genişliğini atıyorum. yüz elli, yüz kırk. Tekrar offset'e girdim. yüz elli. Pencere genişliğimi de attım. Daha sonra atıyorum buradan iki yüz yirmi. Buradan yukarıya. Sonra bakıyorum. Penceremin yüksekliği burada aslında normalde yazıp belirtmemiz gerekirdi. Unutmuşuz. yüz otuz alalım pencere yüksekliğimizi de. yüz otuz enter dedim. Bunu da aşağıya attım. Daha sonra fillet'e giriyorum. Ve bu köşelerimi fillet ile koparıyorum.
Hemen bunu seçip Cap and Layer ile değiştirdim. Buradan da Cap and Layer'ımı aldım. Evet, acele yaptığım için burada bu by layer seçili olmuş olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, penceremin yerini belirledim. Burada bir pencere görünüşü çizeceğim. Şimdilik bugünkü dersimizi bitir.